Dün gece çok güzeldi, değil mi?
Aynen güzelim, gece güzeldi. Yalnız sen beni arama, ben bir üç ay İngiltere'de olacağım.
Ben seni ararım.
Selam valide.
Ya bir ay içinde evlenirsin, hayatını düzene sokarsın ya da holdingin tüm hisseleri amcanlara kalır. Çok özür dilerim, çok pardon. Biraz sakarım da ben.
Ne o saçındaki? Evlen benimle. On bin dolar.
Sen hayatımda gördüğüm en aşağılık, kendini beğenmiş budala.
Formaliteden.
Bırakın kolumu.
Tutmuyorum ki kolunu. Bir daha düşün.
Sen? Efendim anne.
On bin dolar lazım.
Ne?
He valla on bin dolar çıkar yüze getir, nereden getirirsen getir, bize lazım.
Kabul ediyorum.